Evet. Hemen part 2'sinden devam ediyoruz. Şimdi nerede kalmışız? O zaman ne duyuyoruz? Hemen şehre girip zavallı arkadaşını bulalım. Aa, arkadaşı var. O orada mı acaba? Bak, şehre giriş. Lan şehir varmış burada. Bu ne? Ya bulmamız gerekenlerden bir parça o. Oyun mu dondu? Galiba. Oyun dondu ya. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıp tekrar girdim. Bakayım. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum oyuna? Oyuna bir şey oldu. Oyun dondu abi. Evet. Başka bir oyuna geçeceğiz. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, şimdi FIFA çekeceğiz mecbur. <laughs> Ah arkadaşlar, bu arada yorumlarda yazın hangi oyun oynayayım bakın. FIFA var. Yani yok, söyleyin yükleyeyim ya. Söyleyin de yükleyeyim. Ama telefonda bak, şu oyunlar var telefonda arkadaşlar. Bakın. FIFA, Marvel Şampiyona ve Brawl Stars, Bitkiler ve Zombiler, gir. Bir tane daha oyun vardı lan sanki. İşte Township. Bu kadar galiba. Evet arkadaşlar, bu oyunlar arasında seçim yapabilirsiniz ya da söyleyin yükleyeyim, onun videosunu çekeyim. Söyleyin. Pompa. Wow. Mesela bir de ben şey videosu çekeceğim demiştim. Neydi? İşte hareket videosu. Toplam bugün. Bugün video yapar mıyım? Yapar mıyım? Yapabilirsem yaparım. <laughs> Yapabilirsem yaparım. Çok, çok açıklayıcı. Tamam, ekran. Ekrana yanlışlıkla tüküreyim geldi ekrana. Oğlum tükürük mü? Kırık. Az önce tükürük de vardı yanında. Arkadaşlar bak. Bak. Osuruk sesi geliyor. O bana bebekler yapmasın diyen var ya. Onun sözlerini hiç şu anda düşünmüyorum.
Dedi ama ben bu işi bırakmayacağım. Mutlaka bir gün başka bir kanalla karşınızda olacağım. Başka bir yerden, belki bilgisayardan, ne bileyim. Bir gün bilgisayardan GTA çekeceğiz belki de. Ama başka bir kanalda. Ya büyüdüğümde kanalım ne olur ya? Ne yaparım ki? Ne yapsam? Fatih Baba YT mi yaparım? Ne yaparım? Oyuncu Fatih YT. İyi aslında. Oyuncu Fatih YT güzel. Giren baş açmış oyunumuz. Bu sefer daha sohbet muhabbet var videoda. Şuraya çekeyim. Tamam, böyle güzel oldu. Bak osuruk sesi geliyor bak. Bundan geliyor. Bakalım dur. Heh. Bak, duydunuz mu az önceki sesi? Lan geldi. Arkadaşlar bu videodan sonra bir şey daha göstereceğim. İnşallah onu da yapabilirim. Bir şey deneyeceğim. Bir zaman içinde. Şuradan devam edelim. Kaç dakika oldu video? 5 6 dakika mı? Şuraya direkt geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tam paket açalım. 3000'lik. Aşaf da gelmiş. Hoş gelmiş.
Buradan 3000'lik paketimiz 105 111. Hangi oyuncular var? O. Kim? Garrincha. Garrincha karınca. <laughs> Yaşin. Oo. Şu dörtlüden birisi çıkarsa çok mutlu olurum ya. 110 Carvajal çok güzel olur. Bakalım hangisi çıkacak. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Evet, bakalım ne çıkıyor. Oo, oo. Uruguay. Sağ bek. Bu ne ya? 107. Çok güzel. Ben bunu kendimi yükseltirim.
Pompa yapacağım.
Bilmem, öyle yanıma alasım geldi bombayı. Dur, asıl kameranın böyle durması lazım.
Evet, bakın Fatih'in yanına aldığı.
Gösterdim gösterdim. Aa. Kim? O 103 sağ bek yerine 107. Oh, çok güzel olacak. Timber vardı bizde. Timber. Bakalım. 104 104 hala. Niye 105 olmadı? Bir de otomatik kura basayım, ne olacak bakayım. Otomatik kur. Hiçbir şey değişmedi. Benim bir tane daha hesabım vardı ya. Neydi adı ya? Ha, hatırladım. Beşiktaş diye bir tane daha hesap var. 8 dakika olmuş. Ne yapıyorsun şu an kulağıma? Kulağım pompa sokuyor ya. Kulağım pompa sokuyor. Oh, çıtıldı çıt çıt. Çıt çıt. Şuraya. Oo, değişmiş burası. İsmi değiştiremiyor muyuz ya?
Ne olmuş yok?
Ben şu Liverpool'u yaptım ismimi. Değiştirmek istiyorum. Bir ara değiştirme yerini bulmuştum.
Ronaldo.
Şimdi şunu Real Madrid yapacağım. Ha bir dakika dur. Şuradan takım seçeceğim önce şuradan. Heh, iç saha takımı. Buradan. Real Madrid. Başka bir şey mi yapsam? PSG mi yapsam? Real Madrid. Ne bozuk? Ney? Niye?
Hava ver.
Veriyor.
Nasıl veriyor? Bak. Veriyor mu?
Evet.
Güzel veriyor.
Bütün neyse. Formalar çok güzel ya. Bende turuncu Arda Güler forması var Real Madrid. Hatta bazen giyip geliyorum, hatırlıyor musun? Karşı atak mı?
Ne bazenleri her gün.
Bugün giymedim ama.
Giyseydin.
Buradan. Şimdi ismimi yayma yapacağım.
Ben Arda Güler'i sevmiyorum.
Niye?
Eskiden çünkü Fenerliydim.
Ben de Fener'deyken seviyordum ama Real Madrid'de şu anda iyi. Arda'yı seviyorum. Güzel. Heh, ismi buradan değiştiriyoruz.
Heh.
Tamam. Şöyle.
Şimdi hava vermiyor.
Ya boşluk bırakmak istiyorum ben.
Açıyor. Aç bunu. Heh, şimdi verir.
Ya boşluk bırakamıyorum ya. Neyse. Evet arkadaşlar, benimle bana istek atmak isterseniz ismim Real Madrid Real Madrid CR7. CR7 büyük olsun. C ile R büyük. Arkadaşlar bakın böyle. Real Madrid'in R'si ile M'si büyük. C ile R de büyük. Tamam. Tamam. Onayla. Onayla olan. Yes. Bakın arkadaşlar.
Geri cebine koy.
Dur. Kaç dakika oldu video? 12. Ama 14 13 dakika falan bitiririm.
12 saattir
Dakika.
12 dakikadır videom çekiyor.
Bu ikinci video. Gea Township'in part 1'iydi. Oyun dondu. Oyun dondu. O yüzden FIFA'ya geçtim. FC Mobile.
Pipa. Pipa. Pipa.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bitti. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika, olmaz bir dakika. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.